Bir varmış da bir.
Zaman zaman içinde, kalbur saman içinde. Devler top oynarken eski hamam içinde. Biz hayladık, hoyladık, cümle alemi topladık. Allah'ın kışı tandırın başı olur da kim gelmez deyip masala başladık. Bir varmış bir yokmuş. Küçük bir kasabada yaşlı bir marangoz yaşarmış. Bu marangozun iki tane de çırağı varmış. Marangoz çok yetenekli ve çalışkanmış. Çağrıldığı zaman "İmdi geliyorum" dediği için adı İmdi Dede kalmış. Çırakları bazen dükkanda yatıp kalkar, bazen de evlerine giderlermiş. Bir kış günü evlerinden dönerken yolda üşüyüp titreyen bir kedi yavrusu görmüşler. Soğuktan ölmesin diye kediyi alıp dükkana getirmişler. Fakat İmdi Dede hayvanları sevmezmiş. Sevmediği için de "Burada kedi istemiyorum çocuklar, bunu hemen dışarı bırakın" diye bağırmış. Kediyi bırakmak istemeyen çırakların aklına bir fikir gelmiş. Çıraklardan biri kediyi pencerenin dışına koymuş. Öteki de içeriden pencerenin altına saklanmış. Kedi oradan miyavladıkça çırak da içeriden "İmdi Dede, İmdi Dede, sen orada sıcacık dükkanında otururken ben burada üşüyüp donayım mı İmdi?" diye mırıldanmış. İmdi Dede bu sözleri duyunca çok üzülmüş. "Kediyi içeri alın çocuklar" demiş. Çıraklar sevinerek kediyi içeri almışlar. Kediye oynaması için bir de yumak vermişler. Kedi sevinç içerisinde yumakla bir oynamış, bir oynamış. Onu seyreden İmdi Dede çok mutlu olmuş. Ve o günden sonra nerede üşüyen bir kedi görse hemen yanına almış. Gökten üç elma düşmüş. Biri İmdi Dede'nin, biri kedilerin, biri de hayvanları seven çocukların başına.
Ataların dilinden Anadolu masalları, gençlerin paletinden Anadolu masalları.